Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bebek yeleği, bayan yeleği yapabileceğiniz çok amaçlı bir örgü anlatacağım. Örgümüz için orta kalınlıkta yelek ördüğüm iplerden kullandım. üç numarada şişim var. Örneğimiz böyle, bakın sevgili izleyicilerim. Hem kolay hem de zevkli bir örgü. Arka yüzü bu şekilde, ön yüzü de bu şekilde. Başta da söylediğim gibi ister bayan yeleği ister bebek yeleği harika bir örnek. Alt ucunu şöyle bağlamalı lastik yaptık. Üzerine haroşalı e, örneğimizi devam ettik. Farklı lastik de kullanabilirsiniz. Şimdi arası için üç ilmek, örneği için de dört ilmeğe ihtiyacımız var. Toplamda yedi ilmekten oluşan bir model bu. Hemen örneğimize başlayalım. Ara ara da sizler için örmüş olduğum bu parçayı göreceksiniz sevgili izleyicilerim. Şöyle modelimiz burada dursun. Örneğimizi sizlerle beraber başlayalım. Şimdi alt ucuna şöyle bir e, diş haroşa yaptım. Örneğim tam anlaşılsın istiyorum. Ön yüzden modelime başlıyorum. Kenar ilmeğimden sonra üç tane ilmeğimi bakın burada haroşa örüyorum. Sonra dört tane ilmeğimi düz örüyorum. üç, dört. Yine üç ilmeğimi haroşa ördüm. dört tane ilmeğimi düz örüyorum. üç haroşa dört düz olarak ön yüzden modelime başladım. Arka yüze geldim. Arka yüzün tamamı haroşa örüyorum değerli izleyicilerim. En kolay, yani ters, en kolay örgülerden bir tanesi yine sizler için seçtim. Tamamını ters örüyorum bakın. Şimdi ön yüze geldim. Ön yüzde kenar ilmeğimden sonra üç tane ilmeğimi haroşa ördüm bakın. Burada dört tane düzüm var. Bir tanesini örüyorum. Bir, iki tanesini örmeden aldım. İpim arka yüzde. Dördüncü ilmeğimi de düz örüyorum. Bakın ipim arkada kaldı. Arada üç tane haroşa örüyorum. Şimdi ikinci örneğindeyim. Bir düz ördüm. İkisini örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. İpim arka yüzde yine. üç haroşa ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Arka yüze geldim. Arka yüzde şimdi dört tane ilmeğimi ters ördüm bakın. Bu örmeden almış olduğum ilmeklerin ikisini yine örmeden alıyorum. Şimdi arada beş tane ilmeğimi yine ters örüyorum. iki ilmeğimi yine örmeden alıyorum bakın. dört tane ilmeğimi ters örüyorum.
Şimdi örgümün ön yüzü son sırasındayım. üç tane ilmeğimi araşı ördüm bakın. Şimdi burada dört tane olan bu iki ilmeği yer değiştiriyorum. Sonrasında düz örüyorum ikisini sağa doğru. Şimdi de iki ilmeğimi sola doğru yer değiştiriyorum. Yine düz örüyorum. Arada üç tane ilmeğimi araşı ördüm. İkinci modeldeyim yine bakın. İki ilmeğimi yer değiştirdim önce sağa doğru düz ördüm. Sonra tekrar diğer iki ilmeğimi de sola doğru yer değiştirdim. Düz ördüm. üç tane de ilmeğimi araşı örüyorum. Şu an bir örneğim bitti değerli izleyicilerim. Bakın. Şimdi arka yüzün tamamını ters örüyorum. Bu arada siz örneğimi yakından izleyin. Şimdi ön yüzde yine modelimizin, yani ikinci modelimizle devam edeceğiz. Arka yüzün tamamı ters. Hızlıca geçiyorum hemen. Şimdi bakın daha net belli oldu. Şimdi ikinci örneğe devam ediyorum. Kenar ilmeğimden sonra üç tane ilmeğimi araşı örüyorum. Ön yüzde. Bu dört tane düz olan ilmeğin bir tanesini düz örüyorum. İkisini örmeden alıyorum. Dördüncüyü yine düz örüyorum. İpim arka yüzde. üç tane ilmeğimi araşı örüyorum. Ön yüzde. Bir tane ilmeğimi düz, ikisini örmeden aldım. Dördüncüyü düz ördüm. İpim arka yüzde. üç tane araşı ördüm. Şimdi arka yüze geldik. Arka yüzde de dört tane ilmeğimi, bakın bu düzle beraber dört ters ördüm. Ön yüzde iki tane örmeden almıştım. Arka yüzde yine örmeden alıyorum. Arada beş tane ilmeğimi de ters örüyorum. Zaten belli. Sadece iki ilmeğimizi örmeden alıyorum. Ön yüze geldiğim zaman modelim son sırasını yapmış olacağım. Harika bir model, hem de çok kolay. Şimdi üç tane ilmeğimi burada araşı ördüm. Şimdi iki ilmeğimi şöyle yer değiştiriyorum.
Değiştirdikten sonra ikisini düz örüyorum. Diğer ikisini de sola doğru yer değiştiriyorum ve düz örüyorum. üç tane ilmeğimi haroşa ördüm. Şimdi ikinci modeldeyim. iki ilmeğimi yer değiştirdim. Sonra da sola doğru diğer iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Arada üç tane haroşa örüyorum. Arka yüzün bu sırası tamamen ters değerli izleyicilerim. Bu arada siz örneğimi yakından izleyin. Ben de sıramı tamamlayıp bugünkü videomu bitirmek istiyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. Bakın beyazdan da çok güzel oldu. Tam bir böyle bebek yeleği yapılacak bir örnek bu. Hem de kolay, herkesin yapabileceği bir model. Şöyle üzerine koyalım modelimizi. Umarım örneğim anlaşıldı. Beni izleyen herkese yurt içi, yurt dışı çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.